Evet, merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Size bir şey göstereceğiz. Kemal, ne oldu? Arkadaşlar, bu nedir biliyor musunuz? Bu nedir? <laughs> Kemal'in dişi arkadaşlar. Az önce Kemal'in ilk dişi çıktı. Kemal'cim bakalım bakalım.
Bir tane daha çıkacak.
<laughs> Gördünüz mü?
7 yaşında olacağım ben.
Evet. <laughs> 6 yaşında biliyorsunuz ki arkadaşlar ilk ön dişler düşmeye başlıyor.
7 yaşında olacağım. Şimdi 6 yaşındayım ama
Az önce Kemal'in ilk dişi çıktı.
arkadaşlar yarın 7 yaşındayım.
6 canım. 6 oldun sayılır artık. Daha olmadın ama olmak üzeresin. Oldun sayılır. Çünkü 6 yaşında dökülüyor bu ilk dişler. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Kemal'in ilk dişi geldi.
Hem de istediğim Power Ranger arkadaşlar da geliyor.
Evet, şimdi bu ne yapacağız bu dişi Kemal?
Yastığımın altına koyacağız.
Evet, bu dişi Kemal'in yastığının altına koyup diş perisinden bir hediye.
<coughs> Diş perisi kendisine çekecek.
Kemal hediyesini de beğendi diş perisinden. Tahmin edin arkadaşlar ne beğendi Kemal hediye olarak?
Ben söylüyorum artık. Power Ranger Mega Güç kostümü, bir de dönüşüm modu.
Söyle bakalım. Power Rangers Mega Güç kostümü ve Power Rangers Mega Güç dönüşüm aparatı gibi bir şey, oyuncağı gibi bir şey beğendi.
Oyuncak.
Bakalım diş perisi getirecek mi arkadaşlar? Akşam dişi yastığının altına koyacağız. Bakalım diş perisi ne zaman dişi aldıktan sonra gidip getirecek. Bakalım nasıl getirecek.
Bazen almıyor.
Alır alır. Merak etme, alır.
<laughs>
<laughs> Dişi kaybetmezsek getirir değil mi?
Evet.
Evet. Hadi bakalım, göreceğiz.
Ama baba sende kalıyor.
Size haber veririz arkadaşlar.
Kostümümü de size gösteririz. Video çekeriz.
Evet, kostüm gelince size gösteririz. Hadi bir bay bay yap bakalım. Bay bay arkadaşlar, görüşürüz.
Bay bay. Aa!
Sizin de dişiniz çıkarsa sakın korkmayın, tamam mı? Merak etmeyin çünkü birazcık ağlayabilirsiniz ama arkasından yepyeni, daha sağlam, daha güzel, daha güçlü dişler, çok sert, çok güçlü dişler gelecek.
Ben ağladım birazcık. Ve çok sert. Hem de kötü kötü mikroplarla böyle
Evet, mikroplarla daha çok savaşan çok güzel dişleriniz gelecek, merak etmeyin. <laughs> Bakın Kemal çilek yedi arkadaşlar. <laughs> Elinde çilekler var. <laughs> Yok yok, hadi görüşürüz arkadaşlar.
göstereyim, gelin.
Bay bay.